Hadi kardeşim 10 dakikadır bekliyoruz burada. Al biraz sağda biz geçelim bari. 2 dakika bekle abi namazdalar çıkıyorlar. Dat dat ne basıyorsun bu bari kerde kornaya? Ne yani biz Allah'ın kulu değil miyiz yani? Bir şey mi dedik? Biraz kenara al dedik. Canını mı istedik? Biz de sana tane tane insan gibi anlatıyoruz. Bak arabanın sahibi geliyor. Anahtarı burada olsa ileri geri alır sizi de bu kadar mağdur tamam etmez. Tamam birader tamam tamam. Evladım mübarek cuma günü kimseye tartışma. Allah kabul etsin abi. Sağ ol. İnsanlarla sokakta tartışmayın. Alttan alın oğlum alttan alın. Sabrımızın ayarıyla oynuyorlar Sabri abi. Siz de benim gibi camiye alışın. İki üç rekat namaz kılsanız manen huzura kavuşur. Kimseyle de münakaşa etmezsiniz. Güzel abim seviyorum seni. Allah başımızdan eksik etmesin. Baksana abi suratındaki Nur'a. Ne güzeller Rahman'a geliyorsun. Mevlam bize nasip etmiyor demek ki. Yoksa on numara namaz kılarım abi. Çok yaşa Tayfun abi. Sağ çok yaşa abi. demeyin evladım. O gavurun icadı. Ya Rabbi şükür değil. Kimin az, kimin çok yaşayacağını bir tek Cenabı Hak bilir. Tabi doğrudur. Ama bir de mesela hapşurduğun zaman bütün organların dururmuş. Kalbin dahi duruyor yani o esnada. Mesela dikkat et abi. Gözleri açık hiçbir delikanlı görmemişsindir hapşururken. Hapşuruk metabolizmayı bozduğu için. O yüzden söyledim abi. Yoksa tabi sizin lafın derinliğine gelince de ya Rabbi şükür demek daha mantıklı oluyor. Bu gene üfledi mi lan? Aa abi bak gönül koyarım ama. Ben mesai saatleri içinde böyle şeyler yapmam. Bak boğazıma antibiyotik alıyorum bak. Özgür aramış. Alo Özgür. Birader bu mütbez benim başıma niye bela sardınız siz ya? Hayırdır ne oldu? 80 bin euroluk arabanın içine sıçtı Tayfun içine sıçtı ya. Araba ikiye ayrıldı abi. Bakın. Allah Allah. Geçmiş olsun birader. Var mı yapılacak bir şey? Yok başka bir mevzu var. Siz Şahin'in galeriye geçin ben oraya geliyorum. Allah. Tamam geliyorum hadi. Tamam Şahin'in yerinde görüşürüz. Bana bak para işini konuş. Beni o muhatap etme. Tamam abi. Ha. Acın, lütfen yalnız gitme. Muhakkak yanına iki üç tane adam al. Şahin rahat ol. Ben kötülerle nasıl konuşmam gerektiğini gayet iyi bilirim. Ha? CD burada işte. Kasaya koyayım da gelip alsınlar bakayım. Yalnız senden bir şey rica ediyorum. Bak ben Nedim abiyle konuşurken göz göz ol bayımla tamam mı? Ne dersem onayla. Ya Mertay. Ne? Nedim abi hiç karıştırmasak mı? Ya adam dengesizin teki. Nedim abi iyi bir güç. Heh, adres geldi. Elime düştün Özgür Efendi. Ay kavga gürültü olmasa bari. Kimle ne, benimle ne mi? Ne diyorsun ya? Daha başım burası. Çakalla çakal olmam ben. Oo Özgür hoş geldin. Selamun aleyküm. Kolay gelsin Şahin. Aleyküm selam. Abi ben bir lavaboya geç. Ya geç nereye geçiyorsan geç. Benden uzak dur be. Bizi bitirdin be. Ne oldu ya? Hayırdır? Kaza yaptı. Araba pelte çıktı. Büyük geçmiş olsun. Sizde bir şey yok değil mi? Bende bir şey yok da bu gerizekalı kendini arabaya sıkıştırdı. Manyak mıdır nedir ya? Canını sıkma ya. Kaskodan hallederiz. Sana geleceğine mala gelsin. Dayı, üç çeyrek daha yapsana. Tamam abi. Vay Sabri abi. Abi hoş geldin ya. Tayfun hoş geldin. Hoş Merhaba abi. <laughs> Sabri abi hoş geldin. Merhaba. <laughs> Merhaba. Ne haber? Bana? Ne haber? Ne oldu Özgür? Nedir Ya başımıza bir bela aldık sorma be. Anlatacağım var. Şu telefonları bırakalım da. 5 beş dakika oturabiliriz değil mi? Geç geç keyfine bak. Gel bırak gel telefonu ya. Abi kokoreç yer miyiz? Vallahi bela olmaz. Vallahi ya, dur söyleyeyim. Abi. Da... Dayı! İşte de Hayırdır lan mevzu nedir? Ya benim bu dört aydır takıldığım şarkıcı karı yokmuş hali. Ee? Bizi filme aldı kanka. Yok ya. Abi kız kurnaz tam gaz yolunda iki kişiyi aynı anda elinde oynatıyor. Bizimkine dedim ki bak Özgür abi kurban olayım yapma etme. Bu kız seni koparacak ameliyat edecek hava gazı. E tabi şimdi öbür lavukla birbirine düşünce götüne yılan kaçınca aklını kaybetti. Sabri abi, Tayfun, Ganyotçu. Abi inan Allah'a metabolizma bu bozdu. Tır bizi lime lime ediyordu be abi. Lavuk kim? Kim? Ben. Tayfun sen Özgür kardeşini unuttun galiba tanımıyorsun. Bizim kimseye eyvallahımız olmaz kardeş. Biz de tek başımıza bir makineyiz yani. Yalnız bu levuk birilerinden bence yani tahminime göre bir güç alıyor. Güç aldığına göre bize böyle bir kumpas yapıyor yani. Yani ben başka şeylerden şüpheleniyorum. Eğer kayınpederimin babamın kulağına giderse harbiden beni delik dişik ederler Tayfun. Beni karı kızı çene bulaştırmayın oğlum. Bir ton katana takacağız şimdi. Nereden söyledim, nereden söyledim? Tayfun'a haber verin de gidelim şu özgürle hiçbir enerji uyuşmadı. Ne zaman suratını görsem başıma bir olay geliyor. Kardeşim kitapta yazıyor, kitapta kumardan, alkolden, uyuşturucudan uzak durun. Ama zinadan kaçın kaçın. Kardeşim biz de erkeğiz ya. Ama fren yapmasını biliyoruz. Şuradan bir yarım daha söylesene, acısız olsun. Dayı, bir yarım daha acısız olsun. Ha, Mert yok. Ha, geldin mi? Tamam, in in in, tam oradayım. Merhaba Özgür Merhaba kardeş, gel, gel. Mertay değil mi? Eyvallah. Arkadaşlarım, misafirlerim var. Buyurun. Gel böyle gel müdürler, gel. Gel şöyle oturalım, şöyle buyurun. Gel Tayfun bu Uzan'la. Ee, nedir mevzu? Özgür Bey, ben konuya vakıf değilim. Şale bana yönlendirmiş dedi. Hayır, bilsem konuyu konuşacağım. Ee, yani sizinle tartıştıktan sonra aradım, ben de ulaşamadım. Konuyu bilmiyorsan anlatalım Mertay kardeş. O Şale Hanım'a söyle, onun yürüdüğü yollarda bizim hala ayak izlerimiz duruyor. Gitsin baksın. Ha Sevmiyor muyum? Seviyorum. Sevmeden ilişki olur mu? Olmaz. E, ben bu kızı sevdim kardeşim. Ama şimdi istemiyorum. Ne yapacaksın? İstemiyorum yani. Bu karı seninle beni aynı anda idare ediyormuş demek ki. Konu bu mu? Ha, bu ne konuşacaktık senle Bütçe görüşmesi mi? Hayır konu buysa tamam konuşalım. Bana Özgür'den ayrıldım dedi. Evli olduğunuz için bu ilişkinin sonu yokmuş. Hatta geçenlerde bana evlenme teklif etti Özgür Bey. Bu ne ilişki lan ha? Bu karı benim Aynı gülüyor. kızı ikisi mi düdüklüyorlar? E Tövbe ya Rabbi. Lan biraz evvel ne anlatmıştım Altına ben da... ile ilgili ha? Altına milyon para istiyorum diye. Buyur. Bak ona söyle. Onun güvendiği dalların aklını alırım gece yatak odalarına gelirim. Ben de böyle bir delikanlıyım. Anlatabiliyor muyum? Haberim yok ama olur söylerim Özgür Bey. Lan sen burada bize kelime oyunu mu yapıyorsun amca? Ne oluyor lan? Şşşt! Hayırdır? Kanyakçı! Bak sana buradan bir koyarım var ya Medine dilencisi olursun ha! Kime teşkilat kuruyorsunuz lan siz? Kendine gel kendine! Beyler! Ben buraya kardeşçe geldim. Oğlum sen kime toparlıyorsun? Ben de toparlıyorum. O yukarı oğlum, o yüzden oğlum. O yukarı oğlum. Kime oğlum? Bir dakika, bir dakika lan bir dakika. Şşş bana bak oğlum. git o Ali'ye söyle. Ona iki saat bittin. O CD'yi getirmezse onun aklını alırım. Çekil lan. İmdat. Sabah yürek yemiş buraya gelmiş. Yürü. Gitoş. Yürü. Git bir bak, git bir bak. Arabaya bindi mi? Git bir bak. Yavşağa bak ya. Gel şurayı bir dedim gel. Atacaksın iki tane böyle ipnelere ya. Kusura. Ne yüz veriyorsun abi? Sabri abi kusura bakma. Estağfurullah. Bir su ver ya su su. Sinirlerim boşaldı ya. Pezevenge bak gelmiş rejon kesiyor.